Hidroelektrik santralinin yıllık üretimi kadar tasarruf sağlandığı belirtiliyor.
AK Parti 30 Mart 2014 yerel seçimleri öncesinde Büyükşehir Belediye Başkanlığı ve ilçe belediye başkanlıkları aday adaylarını belirlemek için temayül yoklaması yaptı. Antalya'da 3000'i aşkın partilinin oy kullandığı temayülde kimi belediye başkanı olarak görmek istersiniz sorusuna yanıt arandı.
AK Parti 30 Mart 2014 yerel seçimleri öncesinde Büyükşehir Belediye Başkanlığı ve ilçe belediye başkanlıkları aday adaylarını belirlemek için Kepez Arena'da temayül yoklaması gerçekleştirdi. AK Parti Grup Başkanvekili Mahir Ünal başkanlığındaki 5 kişilik komisyon gözetiminde yapılan temayül yoklamasında il ve ilçe teşkilatı yöneticileri, gençlik ve kadın kollarının il, ilçe teşkilat yöneticileriyle mahalle ve köy başkanları, belediye başkan adaylarının belirlenmesi yönünde oy kullandı. Parti olarak temayül yoklamasına büyük önem verdiklerini söyleyen Ünal, çıkan sonuçların parti üst kurulu tarafından değerlendirileceğini söyledi. Ancak temayül yoklaması AK Parti'de başkan adaylarını belirlemekteki tek yöntem olmayacak.
Teşkilatımızın bu temayülünü aldıktan sonra bu temayülün toplumsal karşılığına bakıyoruz. Yani kamuoyu araştırmalarıyla teşkilatımızda ortaya çıkan temayülün toplumsal karşılığı nedir? Genel merkez olarak buna bakıyoruz. Buna da baktıktan sonra bunlar üst kurullarımızda değerlendiriliyor ve üst kurullarımızda yapılan değerlendirmenin sonucunda da aday belirleme sürecine gidiliyor. Takdir edersiniz ki her siyasi parti seçim kazanmak ister. Dolayısıyla biz de bütün bu temayülleri, bütün bu kamuoyu araştırmalarını, yoklamaları, seçim kriterlerini belirlerken seçim kazanmak için bunu yapıyoruz. Dolayısıyla falanca kişi aday olsun ya da falanca kişi aday olmasın diye değil, kazanabileceğimiz, şehirlerimize hizmet getirecek adaylarla yola çıkmak için bütün bu çabayı, bütün bu emeği ortaya koyuyoruz.
AK Parti İl Başkanı Mustafa Köse de temayüllerin temel belirleyici kriter olmadığını ancak Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın teşkilatların dileği, arzusu, isteği ve bakış açısını önemsediğini ifade etti.
Dolayısıyla burada herkesin iradesinin özgür bir şekilde tecelli ettiği bir netice ortaya çıksın ve burada teşkilatlarımızın ilçe ilçe 19 ilçemizde o ilçedeki teşkilat mensuplarımız hangi ilçe, hangi adayı görmek istiyorlar? İşte büyük şehirde kimi görmek istiyorlar? Bu özgür iradeleri net bir şekilde tecelli etsin ve bu Sayın Başbakanımıza ulaşsın arzu ediyoruz.
Köse herhangi bir yönlendirme olmaması için büyük çaba harcadıklarını söyledi.
Bunun için her türlü önlemimizi aldık. İlçe başkanlarımızla toplantılar yaptık. Hiçbir şekilde bir yönlendirme olmaması bakımından, herhangi bir kırgınlık yaşanmaması bakımından, bu demokrasi şöleninin karalanmaması bakımından her türlü önlemi aldık. Tamamen objektif, En yakınınıza dahi kime oy vereceğinizi söylemeyin diye üzerine basa basa ifade ettik.
1 Kasım itibariyle aday adaylığı başvurularının sona ereceğini de belirten Köse, Kasım'da tüm çalışmaların biteceğini, Aralık ayı başı gibi de adayların belli olacağını söyledi.
Şimdi 1 Kasım itibariyle biliyorsunuz aday adaylığı sona eriyor. 1 Kasım'la sanıyorum, yani bu benim tahminim, Aralık ayı arasında, yani Kasım ayı içerisinde bütün bu çalışmalar nihayete erdirilip tahminlerimiz doğrultusunda Aralık ayına girmeden ya da başlarında gibi tahmin ediyoruz adaylar belli olur.
Kemer ilçesinde ise yarın Cumhuriyet Halk Partisi'nde temayül heyecanı yaşanacak. Antalya'nın Kemer ilçesinde yarın